Evet değerli izleyicilerimiz, ekranlara geldi. Oğlakçılar'da tam 100 yıllık ev. Ey insanoğlu insan, senden önce gün görmüşleri, yaşamışları, yaşlıları sev ha sev. Evet, tarihi bir ev ve tarihi bir anne. Onun yanında böyle oturmayı da kendime yediremedim. Diz çökeceğim değerli dostlar. Şöyle ayakkabıları da atayım diyorum şöyle kenara. Aa, şöyle geldim yamacına. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam yavrum.
Anne yaş
90.
90, isim?
Dedim bana. Vallahi yavrum.
İsmin isim.
İsimi. Bu köyün hem kızın hem gelinin işimi misimi bilmeyen yavrum.
İsmin yok mu?
Alime Karademir.
Alime Karademir mi? Vay anam benim be. Ne güzel isim ya. Alime. Çok güzel bir isim.
Karademir. Ha, ona.
Alime annem, senin için diyorlar ki bu köyün yaşayan çınarı.
Şunlar mı?
Çınar yani, yaşlı çınarı diyorlar yani.
Ha, ha. Didesinde yavrum. Dilim dönmüyor gayrı. Ah kıymetli çocuğum. Gayrı.
Dilin mi dönmüyor?
Gayrı. Gayrı fayda yok yavrum.
Neyden fayda yok?
Fayda. Gayrı çığırıyorlar.
Neyi çığırıyorlar?
Öte dünyadan.
Kim çığırıyor? Kim çığırıyor?
Hep geliyorlar vallahi. Hep geliyorlar kimse.
Yanına mı geliyorlar?
Ha, bak dilim döndü kaldı gayrı.
Allah Allah.
Gayrı kaldı ya.
Alime anne, seni çok yormayalım.
Yapma ya.
Şimdi senin için dediler ki bu köyün, Sinop'un, Türkiye'nin en tatlı dilli, en güzel sözlerinden oluşan manileri söyler dediler.
Ha.
Mani çokmuş sende, atasözü çokmuş.
Yok yavrum, unuttum gayrı yavrum. Ne unuttum.
Unutmadıklarını söyle. Senin unuttukların bizim bildiklerimizden fazladır be. Sen...
Malıyı taştan söyle, kalemi kaştan söyle. Karnımın açlığını ekmekten açtan söyle ha.
Abo! Mani taştan söyle, kalemi kaştan söyle.
Kalemi kaştan söyle.
Açlığımı, tokluğumu ne dedin?
Ekmekten açtan söyle.
Ekmekten açtan söyle. Cebimde para yok, yüreğime oturtturma ne olur, yavaştan yavaştan söyle.
Hadi, hükümet parayı, sağ parayı.
Hükümetten para alıyor mu?
Aldığım ne kadar yavrum?
Ne kadar?
6, 7 yavrum.
6-7 milyon.
Yok, yok, yok. <laughs> Keşke o kadar verseler. Yavrum.
Şimdi Alime anne, başka mani ne var?
Yani başka bir şey demeyen yavrum. Dillerim dolanıyor gayrı bırak.
Dillerin dolanmaz.
Dolanıyor, dolanıyor.
Dolanmaz. At bakalım bir mani.
Dolanıyor. Vallahi, vallahi, vallahi yedi.
Gelmedi mi?
Fayda, fayda. Fayda yok yavrum.
Kimden?
Fayda yok yavrum.
Kimden fayda yok?
Çığırıyorlar.
Kim çığırıyor ya? Duruyorsun duruyorsun çığırıyorlar diyor.
Vallahi öte dünyada çığırıyorlar diyorsa.
Allah Allah.
Tabii.
Vaktin gelmeden çığırsalar da gitme.
Hemen. Aa, ya.
Vaktin geldi mi zaten gidersin.
Hükümet parasını da söyleyiverdim size. Tane söyleyiverin.
Mani mani. Çok mani varmış.
Ya
Aa, mikrofonu sana verdim.
Ha, ben bilmeyen yarın vallahi.
Şuraya doğru bak, Murat kameramanım var. Erzincanlı, Can Erzincanlı.
Taksi geliyor, taksi içinde şoför aksı. Şoför aksı bu taksi nasıl gitsin bu taksi?
Abo. Başka bitti mi? İstemiyorum.
Hani işte gitti ayrı gitti yavrum.
Tamam. Böyle kaç saat oturuyorsun?
Evimde camın önünde oturuyor ha öyle. Hiç dışarı çıkma. Ha buraya ta ha buraya oturdum bismillah. Dışarı bile gittim. Aa o yanda evimin kızı var.
Ama çok seviliyorsun. Herkes seni çok seviyor.
Ya, ben bu köye baba ne diyeyim ben sana? Bu köyün hem kızıyım hem gelinin bir komşuma ta pek kedisi de istememişim de.
Evet.
Kotağını kesin.
Çok güzel insansın be.
Ha demen yavrum demen.
Çok güzel insansın Halime anne be.
Demen. Aa desin komşularım desin. Alimem şunu alıyor evimizin önünden. Yani bak bunu onu odunumuzu alıyorlar. Yok.
Yok.
Yok. Ben.
Peki şimdi Halime anne bir tek bu mu kaldı ya?
Dayan.
Tek dayanağım bu mu?
Dayan evde var. Varsa verse. Ha. Vallahi. Ha. Ha. Ha gidiyor işte.
Evet bizim taksi, bak bizim taksiyi de biliyorsun.
Bizim taksi.
Yücel abi kanı kaynıyor. Arabayı kuyut diye aradan geçirdi, görüyorsun değil mi?
Var ya.
Nereden bildin bizim taksi olduğunu?
Aa, o orada.
Yabancı araba anladın değil mi? Şu gençlere bir şey söyleyeceksin mi?
Geçli üç kişiyiz. Biri bizim Kerzivan, biri de karşıdan Galip'in anası, Talip'in. Ha, Talip öldü ya.
Ha, öldü Talip, evet.
Ha, ha, o üç kişiyiz.
Eyvah.
Hep biri onlar varız yavrum.
Senden yaşlı var mı şimdi?
Bir şey yok yavrum.
Başka yok. Enişte ne zaman öldü?
Çocuklarım küçüğüydü. Ha vallahi.
Yapma be. Adı neydi?
Hasan, Hüseyin, Mesut.
Abo. Hasan Hüseyin Mesut. Eniştenin adı mı Hasan Hüseyin Mesut'tu?
Aa, onlar da Ahmet dedi.
Ahmet. Vay vay vay. Alim annem duygusallaştı ya. Seviyor muydun Ahmet abiyi? Ha?
Tabii, sen niye seviyorsun karını? Bak konuştur ya, sapık sapık konuşturuyor ama. Vallahi başım sapıttırdın beni gayrı.
Yapma ya. Çok üzüldü Ahmet abi. Genç yaşta mı öldü?
Tabii yavrum. Çocuklarım küçüğüydü, tabii şey yapmıyordu.
Ondan sonra da evlenmedi.
Diye İstanbul'da durdu da, İstanbul'da gavurun şeyindeydi. Orada çalışıyordu. Orada işte hastalandı.
Buraya gittik. Ankara'ya gittim. Ankara'da demişler ki bir şey içeydin, yoğurt yiyeydin, kurtuldun demişler.
Allah Allah.
Tabii.
Vadesi gelmiş be. Vadesi gelmiş.
Bir şey demeye yavrum.
Bak senin alacak nefesin varmış, 90 yaşını görmüşsün. Eyvallah. Alim annem ellerini öpüyoruz. Öpülesi eller. Bak şu ellere bakın.
Bak kurudum.
Gördünüz mü? He? Yok yok, güzel eller. Güzel bakımlı kadınsın maşallah.
Kimsem yok ki, kim bakacak? Abi de kızı var işte artık. O da orada işte.
Olsun olsun. Allah elden ayaktan düşürmesin.
İsmet'in
Sen Allah'a nasıl dua ediyorsun?
dua diyen Allah'ım cümlesiyle bu atmasın. Ya Rabbi komşularımın hepsini. Hepsini bir şey demiyor.
Eyvallah. Değerli dostlar, Alime annemle gerçekten hoş ve güzel bir sohbet yaptık.
Bir şey demiyor.
Allah sana sağlık versin. Biz gidiyoruz.
Başkasıyla da konuş bakayım hadi kalk sağ ol.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.